Jawline dolgu, burun dolgusu, şakak dolgusu ve daha birçok dolgu uygulaması. Neden bu kadar çok dolgu çeşidi var? Bütün yüzü dolguyla şekillendirmek mümkün mü? Dolgu sadece kozmetik bir ihtiyaç mı? Dolgu yüzü şişirir mi, inceltir mi? Dolgunun kalıcılık süresi nedir? Doktor Nihat Dik, dolguya dair aklımıza takılanları cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Bunlar ya üf.
Efendim biz bize de biz bize kaldık hocam.
Biz bize kaldık, evet.
En değerli bilgileri balı yedikten sonra enerjiyi aldınız.
Kafa çalıştı.
Hep reklam arasında veriyorsunuz. Şu biraz önce söylediğiniz bilgiyle giriş yapalım. Şimdi son dönemlerin en moda aslında uygulaması ve tabiri jawline.
Neymiş o? Jawline.
Evet, İtalyanlar neden bu kadar çok sakal bırakırlar?
Toparlak benim gibi yuvarlak yüzleri var. Onun için şu çizgiyi bırakınca daha köşeli gösteriyor. Bak jawline'ım e, sakalla çiziyorum jawline'ı. Aslında yuvarlak yüzlü kişilerde hiç hiç dolgu kullanmadan sakalla jawline yapıyorsunuz.
Ha. Sakal jawline mi yapıyor? Hocam o öyle olmaz.
Ha?
<laughs> Öyle olmaz.
Oluyor ya, bak şimdi bak.
Hocam şu kadar sizin gıdığınız yok ama.
Bak yandan.
Gıdığınız yok. Gıd...
Benim mi? Vardı.
Öyle mi, aldırdınız mı?
Yok, o soğuk lipoliz makinesini bir deneyelim dedik. Ben de denedik. Ee, ben on yıl önce Kanada'da çekilmiş bir fotoğrafım var. Birazdan göstereceğim sana. Gıdığım var mıymış yok muymuş gör.
Hocam e, bu arada ben açıkça söylemek gerekirse çok e, bayağı eskiden bir tanışıyoruz. Hocam jawline yaptırdınız zannediyorum ben.
Yok, beni jawline yaptırmadım. Yaptırmadım, ben onu sakalla veriyorum. Ama sen mesela yuvarlak yüzlü olsaydın, e sakalın da olmadığı için mecbur ben sana dolguyla jawline yapacaktım.
<laughs> Peki o zaman şuradan başlayalım. Kadınlar mı jawline uygulaması yaptırmalı, erkekler mi?
Ee, bence e, kadınlar yaptırmalı. Eğer kimler jawline yaptırmalı daha doğrusu onu söyleyeyim.
Evet.
Senin gibi çeneleri yoksa ama böyle de bir hükmedici, biliyorsun alt çenedeki keskin, senin işte çok var.
Benim çenem yok mu hocam? Ha tamam.
Olmayanlar için diyorum. Benim gibi yuvarlak yüzlüler için. Tamam, benim gibi yuvarlak yüzlülerde daha böyle hakim, daha e, dominant bir e, sıfatınızın olması için jawline yaptırıyorsunuz.
Anladım şimdi.
Bunu Amerika'da adına Texas estetik diyorlar. Yurt dışından gelen hastalarımın hepsi bana Texas estetiği diye geliyor.
Niçin?
Jawline dolgusu yaptırmaya geldim demiyor. Biz Türkiye'de ve Avrupa'da ağırlıklı jawline konuşuyoruz.
Peki hocam aslında bu söylediğiniz bir yandan şöyle bir soru getirdi aklıma. Ee, bir e, iş adamısınız, iş insanısınız.
Evet.
Ee, bulunduğunuz pozisyon biraz daha aslında dominant bir karakter sergilemenizi gerektiriyor. Bir iş kadınısınız, iş insanısınız, iş adamısınız, neyse.
Yani.
Bence bu çok etkili olmaz mı? Yani aslında hitap ettiğiniz kitleye yönelik bir daha dominant bir tavır sergilemek için. Çünkü Değil mi? Herkes aslında göz göze geliyoruz. Göz temasıyla bütün iletişim kuruyoruz.
Ee, öyle ama biz dolguları nereye yapıyoruz? Dolgular ne işe yarar? Aslında bu soruyu sorman lazım.
Evet yani
Ee, dolgu niçin dolgu yapıyoruz? Ee, dolguda temel kural şudur. Bakın ben e, her zaman yüzü şöyle burundan itibaren şu, şu bölge bak. Tamam mı? Üst bölge, alt bölge. Kafayı tam burun altındaki şu çizgiden kesiyorum. Elimden geldiğince bu bölgenin altına mümkün olduğunca dolgu yapmamaya çalışıyorum. Neden? Zaten yaş almakla ilgili ve kolajenimizin her sene yüzde bir oranında azalmasıyla ilgili doğal bir yaşlanma ve doğal bir sarkma, toprak kayması gibi yaşıyoruz.
hmm.
Zaten yüzümüzün tamamı bu az önceki çizginin altında toplanmaya başlıyor. Yani şöyle bir şey vardı, hatırla. Böyle bir şey oluyor, böyle bir üçgen oluyor.
Ama ters olması lazım.
Bu ters, ters altın üçgene doğru gidiyorsunuz. Halbuki altın üçgenimiz böyleydi bak. Yani şöyle, böyle ve böyle. Bu altın üçgen. Yukarıda elmacık kemikleri, aşağıda çene. Bu üçgene yapabileceğiniz en güzel dokunuş alt çene köşe noktalarını belirginleştirmek ve şu aşağıdaki çizgi var ya, bu çenenin ucuyla çenenin yanı arasındaki angusla çene ucu. Bu çizginin düz olması lazım. Düz olursa ne olur? Bu çizgi düz olursa çok güzel bir görüntün olur. Yani altın üçgen görüntüsü çıkar. Ama net bir çizgi.
Net bir çizgi değil mi hocam? Orada bir böyle şey olmayacak, böyle dalgalanma olmayacak.
Yani şu, onu, şö- onu şöyle yapıyoruz Denizciğim. No, dalgalanma olmayacak. Bak, bunu şöyle koydun. Tamam, şöyle göstereyim. Bunu da böyle koyacaksın. Yani şu açıyı çok net görmen gerekiyor. Bu açıyı gördüğün yerde altın orana yakın bir oran oluştuğundan her şey göze hoş görünüyor. Doğanın her şeyinde altın oran var. Her yerde.
Peki hep şey diye soruyorlar. Aslında bunu da sormak lazım. Ee, ben veriyorum, biliyorum cevabını ama herkeste yanlış bir yanılgı var.
Hadi bakayım.
İşte bu, özellikle bu hatta dolgu yapmak yüzü kalınlaştırır mı?
Aa, şöyle, e,
Tam tersi doğru yapılırsa değil mi hocam?
bak şimdi bu bölge masseter bölgesi. Yani çiğneme kasının üç başlı bir e, çiğneme kası var masseter diye. Yukarıdaki zigomanın oradan gelir ta temporale kadar gider, aşağı kadar gelir, şu alt çeneye bağlanır. Bu bize Çiğneme hareketini yapar. Bazı kişilerde gece diş sıkmasına bağlı olarak bu kas çok gelişir. Ya da çok sakız çiğneyenlerde çok gelişir. O zaman yüz aşırı derecede çeneli gözükürsünüz. Çenenizin ucu da kısaysa kafanız kare olur. Karede hiç altın oranla birbirine yakın bir görüntü değil. Onun için ya çenenin uzunu uzatırsınız, biraz da buralara masseter botoksu yani diş sıkma botoksu yaparsınız.
Yumuşatırız orayı.
Ama hiç olmayanlarda da o bölgeye tam gelip yelpaze, belli bir noktası var bunun angusun. Tam o noktaya dolgunuzu koyarsınız. Yelpaze şeklinde de yukarıya doğru iğneyle de ya da kanülle giriş çıkışlar yaparsınız ki o yüzü hafif böyle yukarıya doğru taşır. Onun haricinde şu bölgedeki bazı çeneleri görürsünüz, emzik gibidir. Tamam mı? O boşluklarına dolgu koyarsınız.
Şuraya değil mi?
Yok, tam şu hatları olur, burası emzik gibi olur. Hmm. Tamam mı? Bu hatları dolgu, dolgu nedir bu arada? Dolgu, yani bizim Türkiye'de en çok e, kullanılan ve dünya e, üstünde en çok kullanılan dolgu hyaluronik asit dolgusudur. Başka dolgular da var. Kalsiyumlu dolgular var, e, başka mineralli dolgular var.
Siz hocam yerine göre aslında değişik dolgu kullanır demiştiniz.
Bir sürü e, dolgu maddesi var. Bakın saten dolgu diye bir dolgu var, ışık dolgusu diye bir dolgu var, Ke- kemik dolgusu diye bir dolgu var.
Onu göz altına sanki.
Bir tane dolguyu alıp her yere yapamazsınız. Mesela gözaltı. Deri ne kadar ince görüyorsunuz. O zaman bunun inceliğine yakışacak
İncelikte.
çok ince dolgu lazım. Kemik üstü kalın dolgu. Kemik üstü nerelere yapılır?
Yani burası kemik.
Elmacık kemiği yaparsın. Mesela çene köşesi yaparsın.
Jawline.
Çene ucu yaparsın. Ama kemik dolgusunu getirip burna yapamazsın. Niye? Hemen kemiğin periostun üzerine koyduğun zaman orada iki yıla kadar kalabilecek uzun bir dolgu çeşididir ve serttir ve kalındır. Göz altına koyamazsın, burna kullanamazsın, dudağa kullanamazsın. Her bölgenin değişik değişik dolgusu var. Genelde dolgular üç türlü oluyor. Bir dolgu markası çıktığı zaman temporal e, orta kalınlıkta dolgu koymak lazım.
Burası.
Çok sert dolgu koymamak lazım. Çünkü o bölgedeki sinir veya kasları sıkıştırırsan e, geçici olarak rahatsızlık yaşarsın. Ha, diyeceksin ki bu kadar dolgu çeşidi var. Şimdi dudak dolgusu ayrı, gözaltı dolgusu ayrı, burun ayrı, çene ayrı, şu ayrı. Her bir dolgu farklı farklı bölgelere uzman ellerce yapıldığı zaman güzel. Peki oldu da yapıldı ve uzman bir el yapmadı. Başımıza ne gelecek? Senaryoyu anlatayım mı?
Hocam bizim yayınımıza da bağlanmıştınız. Vallahi çok enteresan şeyler oluyor. Maalesef ki hele bu ara sıkça duyuyoruz.
Evet. Diyelim ki e, en çok şunla karşılaşıyoruz. Mesela e, hasta size geliyor, diyor ki hocam burama bir dolgu yaptırttırdım.
İki yıl önce, iki hafta önce, yirmi yıl önce, yirmi yıl önce çok dolgu falan yoktu. iki bin ondan beri böyle, iki binli yıllardan sonra bu medikal estetik bu kadar yürüdü. Botoks, dolgu, yani e, bunlar e, çok yeni şeyler aslında ama o kadar dünyayı kapladı ki.
Yani bir ay sonra yaptırmış olsun.
Ama bunlar yapılırken bir de bunların antidotları üretildi. Mesela hyaluronik asit dediğimiz hyaluron. Almanya'da ben sürekli Almanya'ya gidip geliyorum biliyorsunuz. Oradaki adı hyaluron. Dolgu deseniz bilmezler.
Hmm.
Hyaluron yaptınız ve uzman bir el yapmadı ve gözaltınız mahvoldu. Ya da burnunuza yapıldı, yamuk oldu. Dudağınıza yapıldı, çok büyük oldu. İşte anneniz kızdı, babanız kızdı ya da kocanız kızdı. Ya olmaması gerekiyordu ama oldu. Ne yapacaksınız? Efendim bunun için uzman birine bu sefer gideceksiniz. Bu evet, bu hyaluron dediğim, hyaluronik asit dediğim dolgunun antidotu var.
Bu kez en azından.
Hyaluronidaz diye bir sıvı. Toz, sulandırıyorsunuz. Aynen botoks gibi dolgu eritici. Dolguyu yok ediyor. Yani on saniye içerisinde dolgu püf oluyor, su oluyor.
Hmm. Yani çaresiz değil aslında bu durumlar var.
Var, var, var. Var. Yanlış yapılsa da var. Ama şu kötü. Hyaluron diye doktor ya da yapan kişi söylüyor ama hyaluron değil. Silikon. İşte eğer ki bu hyaluron daha ucuz, çok daha ucuz.
Silikon daha mı ucuz bir madde hocam?
Hyaluronik asit vücutta var olan bir şey. Biz vücutta var olan bir şeyi laboratuvar ortamında bakterilere ürettiriyoruz. Hmm. Bunu da alıp şişelerin içerisine koyuyoruz veya enjektörlerin içerisine koyuyoruz. Güzel böyle e, jan janlı, güzel böyle e, şeylerin kutuların içerisine koyuyoruz. Bunlar bir mililitre ya da iki mililitre ya da sıfır virgül beş sıfır altı mililitre olarak bu şekilde marketingde satılıyor. Bütün dünyada korkunç büyük bir e, piyasası var bu işin. Bunlar doktora bu şekilde geliyor. Hastanız geliyor, diyor ki ben dudaklarımı şişirtmek istiyorum. Dudak botoksu diye bir şey söylüyorlar. Dudak botoksu diye bir kavram yok.
Dudak dolgusu.
Öyle bir şey yok. Dudağa dolgu yapılır. Kırışık yerlere botoks yapılır. Yani botoksla dolgu arasındaki fark da o. En çok kızdığım şey o. Dudağına ve bunu haberciler, bakın haberciler yapıyor bunu.
Botoks hacim vermiyor değil mi hocam? Botoks hacim veren bir şey değil.
Yok.
İşte.
Botoks tamamen bir sıvı. Ve çizgili kaslara enjekte edildiğinde sinir ile kas ucu arasındaki asetilkolini bloke eder.
Açar. Yani mesela şurada çok hani biz şey benim de hatta biraz geldi. Onu biz, biz biraz daha gergin, daha fresh, daha aydınlık şuralara değil mi hocam?
Abartmadan çok çok güzel.
Tabii yoksa böyle Frankenstein gibi.
Ama ha şöyle e, cin, cin çarpmış gibi durmamak lazım.
<laughs>
Onu da beğenmiyorum. Çünkü herkes çok natürel olmak istiyor. Kimse cin çarpmış gibi durmak <laughs> istemiyor. O zaman fazla doz yapmayacaksın kardeşim. Elinin ayarını bileceksin, akıllı olacaksın. Peki e, diyelim ki Hyaluron demişler ama hyaluron yapılmamış, başka malzeme.
Değil.
Peki bu dediğim olay sence nerede olur?
Dünyanın her yerinde olabilir hocam.
En çok nerede olur?
Ya yüzümüzün
Yani dünyanın her yerinin neresinde olur? E, hyaluron yapacağız dediler, silikon bastılar. Sence bunu doktor yapar mı?
e, doktor değil, güzellik merkezlerinde ehli olmayan kişiler.
Ehli olmayan, yetkili olmayan kişiler tarafından yapılan işlemlerin sonucu da ne yazık ki düzeltilemeyecek kadar ağır oluyor.
Hocam şunu sor, aslında insanlara daha net bilgi verelim. E, güzellik merkeziyle e, poliklinik mi ya da muayenehane mi, nasıl ayırıyoruz bunu?
Bakın, klinik doktorun çalıştığı yerdir.
Klinik.
Güzellik merkezi diye bir kavram yoktur.
Tamam.
Güzellik merkezleri önceden var idi, bir kanunla kapatıldı. Güzellik merkezleri polikliniklere dönüştürdü. Poliklinik ne demek? Bir klinikte çalışan doktorların kurduğu, doktor hemşire tarafından yönetilen muayenehane, klinik şeklindeki doktor var, klinik, klinikse doktor var.
Tamam ama doktor yok gene hocam, değil mi? Doktor. Tamam, poliklinikte
Diğeri, diğeri bakın merkez değil. Diğeri güzellik salonu.
gitme salonu.
Salonu. O salon.
Güzellik salonunda yaptırmıyoruz.
Güzellik salonunda ne yapılır? Manikür yapılır, pedikür yapılır.
Pedikür. A'da.
Aa, kalı, işte kalıcı makyaj yapıyorlar.
Yapılıyor mu? O da, onu, onun da galiba bazı kuralları var.
Güzellik salonunda var. İşte yetkisini alıyorsun ama onda da şöyle bir şey var.
Hı.
Bu microblading dediğin şey gene yapılamaz. Güzellik salonunda yasak o.
Gene yapılamaz. Evet.
Güzellik salonunda microblading yapılmaz. Niye? Çünkü deri altına kadar iniyorsun. Bu artık cerrahi müdahaleye giriyor. Onun için onun da klinikte yapılması gerekiyor ama bunu kimse bilmiyor.
Ama bunu lütfen dikkat edelim.
Bu önemli. Çünkü o çiziklerden sonra eğer ki asepsi antisepsiyi bilmiyorsa, ki karşındaki bilmiyor, bunun eğitimini almadı ama seni yaralıyor. Enfeksiyon olursun, ona bağlı olarak da başına sıkıntılar gelir. Peki güzellik salonunda başka ne yapılır? Cilt bakımı yapılır.
Hocam güzellik salonunda dolgu yapıyorlar, botoks yapıyorlar.
Ama e, yapanları görüyoruz, işte haber yapıyorsunuz, o haberlere e, bağlanıyoruz, işte nasıl öldü, niye öldü, ondan sonra bunları tartışıyoruz.
Evet, evet.
Yani bir güzellik salonunda doktor olmayan bir kişiye güvenip botoks dolgu yaptırıyorsan, e senin arkandan da öldü diye haber yaparlar.
<laughs> Allah korusun hocam.
Ama ama sağlık bu kadar, sağlık bu kadar ucuz mu?
Peki bir şey sormak istiyorum. Şu şakakta mesela. Şimdi değil aslında sağlık çok pahalı bir de üstüne üstelik.
E çok pahalı.
Yani e, aslında o güzellik merkezlerinde doktorlardan çok daha fazla para alınmakta.
Merkez demeyin lütfen, salon orası.
Salon.
Salon, merkez deyince ne oluyor biliyor musun?
Daha havalı.
Eskiden güzellik merkezlerinde doktorlar çalışıyordu. Kanun değişti, merkezlerin adı polikliniğe döndü.
Hocam peki şu şeyi de mesela bu konuyla ilgili de şimdi bu şakakları özellikle çok moda oldu bu. Ama mesela orada yanlış bir işlem yapılırsa ne olur mesela söyleyin.
Aa, <clears throat> tem, şakak dediğiniz e, yukarısı mı, aşağısı mı?
Çok şey olabilir bence. Evet, buralara da dolgu yapılıyor değil mi?
Hı hı.
Niye yapılıyor mesela?
Bakın, evet, oraya niye dolgu yapılır? Ee, yirmi beş yaşından sonra kolajeniniz azalmaya başlar. Hepimizin öyledir. Ve yaş ilerledikçe özellikle kırklı yaşlardan sonra yağ petlerimiz, yağ bezlerimiz küçülmeye başlar. Bu yağ petleri nerede? Burada. Nerede? Burada. Nerede? Burada. Bu yağ bezlerinin olduğu yağ bezleri küçülürse nasıl bir şekil alır yüzümüz? Burası iyice zayıflar.
Evet.
Burası zayıflar ve burası zayıflar. Ne olur? Gözün altı çukur olur. Bu saydıklarım ne kriterleri biliyor musun Deniz? Yaşlılık kriterleri. Genç insanların kafasının üst tarafı yağlı, etli, alt tarafı ince olur. Yaşlandıkça bu oran tersine döner. Alt taraf su damlası gibi olur, üst taraf incelir. İşte bunlar erir, buralar erir ve yüzümüz alt tarafa doğru yığılmaya başlar. O zaman neymiş? Biz ne yapmamız gerekiyormuş? Yüzün üst tarafını sürekli daha kalın, alt tarafını daha ince tutmak için gerekli şeyler neler? Üst tarafa buralara dolgu yapmak olur. Buraya dolgu yaparız. Işık dolgusu. Buraya daha ondan bir kademe sert bir dolgu koyarız. E alt tarafa ne yaparız? Böyle sarkmış. E ona da Fransız askı yapıyoruz işte. Hep alt tarafı ince yapmaya çalışıyoruz.
Belki biraz da şuraya dolduruyorsunuz değil mi hocam?
Elmacık kemiği ve orta yüz dolgusu yüzün çatısıdır. Bakın göz altlarımız şu elimi tuttuğum bölgenin çatısı. Ve ağız burun bölgesindeki deri sarkmaz. Çünkü burun kemiğine bağlı.
Hmm.
Bu bölgedeki kulağa bağlı ama onun ortasındaki yer hiçbir yere bağlı değil. İşte deri var, altında yağ tabakası var, altında fasya var, onun altında kas var. Muhtelif sarkması, kolajen azalınca muhtemelen ilk orası sarkar. Herkes sarkmak zorunda değil. Bazı kişinin genetik olarak yapısı gereği yüzü sarkmayabilir. Niye? Yüzü küçücüktür, derisi gergindir. Özellikle ağır yanaklı, yani geniş yanaklı, bol yağlı ciltler yaşlanınca sarkarlar.
Hmm.
Ya da çok işte cildi kurudur, kilo vermiştir, çok hızlı sarkar. Bu tarz kişilerde yapmamız gereken şey bizim yukarıdaki toprak kayması olan yerlere hyaluron dolgular koymak ve aşağıdaki sarkan deriyi de tekrardan yukarıya tespit etmek. Aslında yapılan iş çok net. Bütün hastalara bu şekilde bakmak gerekiyor. Bu şekilde bakarsanız eksiklerini hemen görüyorsunuz. Yani bu benim işim olduğu için analitik bakıyorum buna. Gözüm sürekli tarıyor böyle. Sürekli tarıyor. Bunun bunu eksik, şunun şunu eksik. Önceden şöyle bir şey yapıyordum. Geliyordum, hani yeni tanışmışız ya, sana bunu yapayım, bak şöyle güzel olur, böyle güzel olur.
Şöyle bakıyorlardı. Ol, artık şu, bak.
Çok hocam çok ama yani çok sorgulayan insan, yani Doktor Nihat Dik hocamla karşılıklı oturuyoruz e, ve hocam iki yüz saniyeden fazla bize baktıysa bu sefer şöyle bir fikir oluşuyor.
Ama, acaba niye baktı, ne gördü?
Acaba ne gördü, ne eksik yüzünde?
Şunu görüyor, ne görüyor biliyor musunuz? Mesleki deformasyon. İşimin gereği görmem gerekeni, görmemem gereken yerde görüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Ee, ben sadece yayında partner olduğumuz için bana böyle dik dik baktığınızı <laughs> düşünüyorum. <laughs> Bir şey o eksik olduğu için değil diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu, bundan sonra araya böyle hani şeyde önceden çalgı çalarlardı, e, şeyler e, kadınlar bir tarafta oynardı, çalgıcılar arkada otururdu, ortada perde olurdu. Senden araya pe- perde yapacağım böyle.
Ay yok, ben sizi görmeden yayın yapamam.
Görmeden şöyle programı öyle yapalım. Arada perde olsun.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederiz. Yarın yine on dört otuzda buradayız.
Rica ederim. Yarın saat on dört otuzda biz bize de Deniz Akkaya'yla...
İnşallah Doktor Nihat Dik gezmeleri bitirirse bizlerle birlikte olacak.
Yok yok. Yok ama o şeydi.
İş seyahatiydi değil mi?
Çok ayıp. Çok ayıp. Canlı yayında söylenmez.
<laughs> Efendim yarın Doktor Nihat Dik'le birlikte burada sizi bekliyor, bekliyor olacağız. Yarın görüşmek
Evet, ben de Deniz Akkaya'yla sizi bekleyeceğim burada. Biz bizedeyiz.
üzere. Buyurun.
on dört otuz <laughs> T V yüz.